Hürriyet yazarı Ahmet Hakan bugünkü köşesinde C H P'nin bir toplantısında ekonomik zorluklar çektiğini anlatan teyzenin viski içerken çıkan fotoğrafları nedeniyle bir yazı kaleme aldı. C H P'yi eleştiren Hakan yazısında C H P yönetiminin beceriksizliği denilen şeyin zirvesidir bu. Hakiki bir fukarayı bulup konuşturmaktan aciz bir parti yönetiminden kime ne hayır gelecek bilmiyorum ifadelerini kullandı. Ahmet Hakan'ın bu yazısına Yeniçağ yazarı Orhan Uğuroğlu'ndan tepki geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Uğuroğlu mesajında "Ah Ahmet Hakan'a, önce kendine bakacak sonra yazacaksın. R T Ü K toplantısı günü Bilkent Otel Barı'nda seninle viski yudumlayarak ettiğimiz sohbet ne güzeldi değil mi ifadelerini kullandı. İşte Ahmet Hakan'ın o yazısı ve Uğuroğlu'nun o tepkisi. C H P'nin bir toplantısında kürsüye çıkarmışlar Yıldız teyzeyi. Yürekleri dağlayan bir konuşma yapıyor teyzemiz. Diyor ki, açım, torunuma süt alamıyorum. Bir dilim ekmeğe muhtacım. Battaniyeye sarılarak yatıyorum. Gitsin artık bu Tayyip Erdoğan. Dinleyenlerin gözleri yaşarıyor. Parti büyükleri Yıldız teyzeye merhametli gözlerle bakıyor. Ve dün Yıldız teyzenin fotoğrafları düşüyor sosyal medyaya. Fotoğraflarda Yıldız teyzenin hiç de ajitasyon yaptığı gibi bir hayatı olmadığını görüyoruz. Rakı sofraları, viskiler falan. C H P yönetiminin beceriksizliği denilen şeyin zirvesidir bu. Hakiki bir fukarayı bulup konuşturmaktan aciz bir parti yönetiminden kime ne hayır gelecek bilmiyorum. Bunun üzerine Orhan Uğuroğlu paylaşımında "Ah Ahmet Hakan'a, önce kendine bakacak sonra yazacaksın. R T Ü K toplantısı günü Bilkent Otel Barı'nda seninle viski yudumlayarak ettiğimiz sohbet ne güzeldi değil mi dedi.